Selamünaleyküm hocam.
Aleykümselam kardeşim.
Merhabalar hocam.
Merhaba, hoş geldin.
Hoş bulduk hocam. Hocam sizi Instagram'da gördük de.
Heh.
Hani böyle taşları bakıyorsunuz. Değerli olup olmadığını.
Ne iş yapıyorsun kardeşim ya?
Biz Toroslar Belediyesi'ndeyiz hocam.
Of.
Belediye personeliyiz.
Nereden buldun bunları?
Derede bulduk hocam vallahi. Hani merak ettik dedik bir gösterelim size.
Of. Hangi dereymiş söyleme sakın yerini.
Tamam hocam.
<laughs> Bak şimdi. Taşların özgür ağırlığını, sertliğini ölçmek gerekir. Ne olduğunu anlamak için. Taşı da kırdın mı yoksa hemen vurunca? <laughs> İyi etmişsin kırdığını.
Merakımızdan.
Bak şimdi bunlar Jasper ailesi taşlar. Şimdi görünürde bir şeye benzemez.
Hı hı.
Bu şey, şu Jasper, şunlar şuraya ayırdıklarımın hepsi sadece şu fark kesmez. Yani öğütücüdür, eli kesmez. Şimdi yapalım. Tek şey şu bak. Bak bu yumuşak bir taş. Bakalım bunlar ne çıkacak. Ben merak ettim. Şunu görüyor musun bak? Şu güzelliğe bak. Bak getirdiğim taştaki güzelliğe bak. Bak bir de şimdi şöyle yapalım bunu. Bak şimdi. Bak sadece şu parçayı aldık. Kaç dakikamız aldı? 1 dakika değil mi? Bunu ben akşam canlı yayın mezatta satacağım. Sen göreceksin. Bak kaç liraya alıyorlar. Herkese örnek olsun değil mi? Mezatta bunu satacağım. Öyle uygun bir fiyat diyeceğim ama bundan kaç tane böyle dilim çıkar? De diyelim ki 5 tane, 10 tane. Bak şunu akşam mezatta ben 200 lira desem babamın oğlu alır mı? Çarpı 5. Bak ben mezatta piyasa değerinden çok aşağı veriyorum. Çarpı 5 ne yapar? 1000 lira. Doğada bulduğum böyle bir taş. Bak bu makine kaç lira? Yaptırdım hadi 20 bin lira tornacıda. 20 bin lira yaptırdım. Güzel de böyle rezervim var. İşte ya dereden topluyorsun kardeşim, yaptığım bir şey değil. Bak ne kadar güzel. Bunu keseceğim birazdan, devam edeceğim. Bunu sana vermeyeceğim.